Yani yediğimiz goller tabii ki pozisyon çok vermesek de çok gol yedik bence. Yani burada çok fazla pozisyon verip çok gol yeseydik bu bizim için daha üzücü bir tablo olurdu ama yani bugün de baktığımızda işte rakip totalde altı şut atmış, üçü kaleyi tutmuş. Yani e, burada çok büyük e, savunma zaaflarından çok e, orada yani hem rakibimizin bitiriciliği hem de bizim daha yakın oynamamız gerekiyordu. Aslında ikinci yarı yediğimiz iki gole de baktığınızda hem kornerde e, yakın oynasak veya topa gitsek topa vuracağız. Son golde rakibimize dokunsak, yakın oynasak e, gol olmayacak. Yani çok net pozisyonlar vermeden bugün üç tane gol yedik yani. O yüzden e, hep şu var yani devamlı bunu duyuyoruz artık. Hep savunma, yani Galatasaray savunma yapması lazım, Galatasaray savunma yapması lazım. Tabii ki o savunma yapıyoruz. Yani ilk yarıda çok iyi yaptık onu belli bölümlerde. Çekilerek de yaptık, baskıyla da yaptık. Ama e, top av, e, taça mı çıktı? Yani taça çıkmış gibi gözüküyor e, şeyde, videoda. E, taça mı çıktı derken bir duraksama, e, bir koşu, gol yedik ve yani aslında sizin hücum için ürettiklerinizin dışında çok çabuk yani kötü bir gol yedik yani. E, ikinci yarı dediğim gibi o duran top, son pozisyon, yani onun dışında rakibinizin öyle net pozisyonunu e, hatırlamadan maçı bitirdik ama yani burada gol yediğiniz anda tabii ki savunma öne çıkıyor ama e, bizim asıl isteğimiz tabii ki hem hücum edip hem iyi savunma yapmak. E, ikisini de yapmak. Yani bize e, zorla şu da yatılmaya çalışıldı. Yani Galatasaray savunma oynasın, Galatasaray e, geride beklesin, Galatasaray on kişiyle geride beklesin, kendi yarı sahasında beklesin. Yani, yani bunu hiç oynamadık. E, bundan sonra da oynamayacağız yani. Tabii ki ama savunma yapacağız yani daha iyi savunma yapacağız. Savunmayı biraz daha düşüneceğiz. Ama e, yani bizim oyunumuzu e, değiştirmek, yani burada e, dediğim gibi yani hücum özelliklerimizi, hücum gücümüzü ve Galatasaray takımı kadrosunu, bu e, elimizdeki oyuncu kalitesini e, hücumda e, daha net bir şekilde kullanacağız. Yani o dominant oyunu devam ettireceğiz ama yani şeye de katılıyorum. Tabii ki gol yemek, bu kadar gol yemek, yani bu sezon baktığımızda e, burada da eksiklerimiz var. E, bunu da e, düzelteceğiz yani daha çok çalışacağız. Tabii transfer dönemi geldi. Burada e, takviye yapacağız. Yani kadromuza takviyeler yapacağız hem lig için hem Avrupa için. E, burada da savunmayı da e, biraz daha e, düzelteceğiz. Yani dediğim gibi az pozisyon verip çok gol yiyoruz. Yani burada da e, daha konsantre, özellikle kendi e, ceza sahamız içerisinde daha konsantre bir şekilde olacağız. E, şöyle, e, tabii ki üç bir sonrası aslında belli bölümlerde e, topa da sahip olduk ama rakibimizin de hücum hamleleri oldu maçı çevirmek için. E, daha çok risk aldılar. Önde daha fazla oyuncuyla yer aldılar.
E, bunun devamında da tabii ki üç iki yakalamaları onların isteklerini biraz daha çoğalttı ama bu bölümlerde e, biz de net pozisyonlara e, girdik. Rakip kaleye de gittiğimiz e, hücumlar oldu. E, burada dördüncü golü atıp maçı bitirebilirdik ama e, üç üç sonrası da e, üç üç rakibimiz üç üçü bulunca da yine e, rakip kaleye daha çok giden taraf biz olduk son on dakika. E, ama dördüncü golü bulamadık ama tabii ki çok genç bir takım e, ve iyi oyunculara sahipler. E, hızlı hücuma da etkili bir şekilde çıkan bir takım. Aslında genel olarak maç içerisinde rakibimize istediklerini yaptırmadık ama e, dediğim gibi yani maç boyunca altı şut attılar, üçü gol oldu. E, bu da e, rakibimizin iyi bir şekilde bitirdiğini görüyor. Çok üretemeseler de e, iyi bitirdiler. Şöyle tabii ki transfer e, şeyimiz sadece e, yani hücuma oyuncu arıyoruz diye hiç söylemedik. Zaten savunmaya da oyuncu bakıyoruz. Bununla ilgili bir sürü haber çıktı. Yani sağ bek için çıktı, stoper için çıktı. Burada görüştüğümüz oyuncular var. Ee, yani bu haberler de zaten yani bizim isteklerimizde savunmaya da e, oyuncu transferi ve e, dediğiniz gibi savunmamızı daha güçlü hale getirmek, daha opsiyonlu hale getirmek. Çünkü oyun içinde de hamle yapmanız gerekiyor. E, maç maç da hamle yapmanız gerekiyor. Sakatlığa göre de hamle yapmanız gerekiyor. Ve e, dizilişe göre de yani bazen dizilişlerimizde de bunu düşünmemiz gerekiyor. E, o yüzden hem savunmaya oyuncu alacağız hem e, hücuma alacağız. Yani iki tarafa da oyuncu bakıyoruz aslında. Yani savunmaya baktığımız oyuncu sayısı hücumdan daha fazla aslında.